Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar, bundan bir önceki yapmış olduğum videoda borsada e, daha sert yükselişler beklediğimi söylemiştim. beş bin beş yüz ilk hedef vermiştim. altı bin daha sonraki hedef ve kısa vadede borsanın bu hedeflere ulaşacağını söylemiştim. E, hatta çok hızlı bir şekilde e, altı bin hedefine bile borsamızın gidebilecek durumda olduğundan bahsetmiştim. Hemen arkasından bir gün sonra ülkemizde gelişen bir siyasi sebepten dolayı borsada akşam kapanış saatlerine doğru sert bir satış yedik. Ve e, bunun hemen arkasından topluluk kısmında sizlerle paylaştım dostlar. Ekrem İmamoğlu davası ile ilgili borsada sert satış olduğunu söyledim. Borsanın bu tarz e, olaylara, siyasi olaylara, ekonomik e, haberlere, dünya üzerinden gelen global haberlere ani tepkiler verdiğini fakat e, daha sonra da e, yoluna devam ettiğini her zaman burada videolarımda e, söylüyorum, bahsediyorum dostlar. Burada da panik yok demiştim. E, yine borsamız yükselişe geçecektir demiştim. Hemen bir gün sonra da borsa yine yükselişe geçti. Hatta dün ve bugün e, fena değildi. Bence güzeldi. Hatta bugün e, bankacılık endeksi özellikle e, bayağı ralliye başlatıyor gibi oldu borsayı. Daha sonradan biraz daha e, duruldu diyelim. Ama kapanışımız kötü değildi dostlar. Ee, yine ben o videoda söylediklerimin arkasındayım. Çok kısa sürede beş bin beş yüz e, hedefini borsanın yıkıp geçip altı binlere doğru yaklaşacağını düşünüyorum. Çünkü borsanın e, daha önce de videolarımda birkaç kez anlattım. Yükselmemesi için herhangi bir sebep yok. Yani düşmesi için bir sebep yok. Sadece kar satışları, işte böyle ani olumsuz bir haber gelirse sert iniş ve çıkışlar olabilir. Hiçbir şey gelmese bile, olumsuz bir haber gelmese bile borsada sert satışlar olabilir, sert yükselişler olabilir. Bunlardan korunmak adına e, her zaman uzun vadeli, sabırlı yatırımcı olmamız gerekiyor dostlar. E, bu düşüşler, çıkışlar bizi çok fazla etkilemez o zaman. Şimdi e, bugün videomda iki tane hisse senedi, zaten elimde de mevcut olan hisselerden e, iki bin yirmi üç yılında özellikle şu an itibariyle başlayacağım. iki bin yirmi üç yılı boyunca bu hisse senetlerini biriktirme kararı aldım. Buradan da sizlerle paylaşmak istedim dostlar. E, iki tane hisse senedi. Birisi Ereğli Demir Çelik hissesi. Bu hisse senedini e, biriktirme kararı alma sebebim bir maden açıklaması yaptılar. Yani yeni bir hikaye başlattılar. Biliyorsunuz ki yatırım yaptığımız şirketlerin hikayelerinin olması güzel bir şey. Bunun dışında bu tarz şirketler, daha önce de birkaç video önce sanırım yapmıştım. E, Bu tarz işte Ereğli gibi, Kardemir gibi, e, Şişe gibi ya da e, Tüpraş gibi hisseler e, Fed'in bu faiz arttırım kararlarıyla çok fazla baskı altında kaldı diyebiliriz. Şimdi bu videoda yorumlara yazabilirler. Tüpraş çok yükseldi hocam, nasıl baskı altında kaldı? Aslında Tüpraş'ın çok fazla, daha fazla ederi olduğunu düşünüyorum.
E, Tüpraş'la ilgili yüz doksan sekiz liraydı sanırım video yaptığımda bana şöyle bir yorum gelmişti. Bu hisse senedi işte elli lirayken yetmiş lirayken neredeydiniz diye sormuşlardı. Ben buradaydım, borsadaydım ama e, burada bu kanalda sizlerle video paylaşmıyordum. O yüzden dolayı e, elli lirada yetmiş liradayken bu hisseyle ilgili bir video yapmadım tabii ki. Buradan da hani izliyorsa eğer bu soruyu soran kardeşimize cevabımız olsun. yüz doksan sekiz liradan işte millete hisse aldırmaya çalışıyorsunuz gibi yorumlar yapmışlar. Biliyorsunuz ben burada asla hisse senedi önermiyorum. Alın, satın, tutun gibi asla bir kelime kullanmıyorum. Kendi yatırımlarımdan bahsediyorum. Sizlerin sormuş olduğu hisseleri e, dilimin döndüğünce anladığım kadarıyla burada yorumlamaya çalışıyorum dostlar. Yatırım önerisi vermeden. E, Tüpraş'ta da işte yüz doksan sekiz liradan bu hisseyi al, millete kitlemeye çalışıyorsunuz demişlerdi. Çok fazla olmadı. bir iki ay oldu. Hissenin nerelere çıktığını görüyoruz dostlar. Çünkü e, bazı kardeşlerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız e, borsaya sadece fiyat olarak bakıyorlar. Mesela şunu da yapanlar var. Bir hisse senedine girmiş üç lirada örnek. üç liradan bir hisse senedini almış. Daha sonradan çok yükselmiş hisse senedi. İşte bir miktar karını almış. Hisse e, yirmi liralara çıkmış, on beş liralara kadar geri düşmüş. E, elinde de işte portföyüne de eklemeler yapacak ama üç liraya aldığı hisseyi insan on beş liraya almak istemiyor. Çünkü ona pahalı geliyor. Tabii ki de her seviyeden hisse senedi alınmaz. Hani tarihi zirvesi yirmi liraysa gidip o seviyeden girmemek gerekiyor ama tarihi zirvesine çıktıktan sonra geri çekilmişse yüzde otuz gibi bir rakamda tekrar bu hisse senedine maliyetim yükselecek diye yatırım yapmamak doğru bir şey değil dostlar. Bunu da belirtmek isterim. Tüpraş'ta da keza yani elli liralar yetmiş liralar zamanında da iyi bir hisse senediydi. Kesinlikle borsanın en değerli hisselerinden bir tanesi. yüz doksan sekiz lirayken de gerçekten de bir miktar geri çekilmişti ve fırsat veriyordu yatırımcısına. Bu sebeple zaten e, videosunu yapıp burada anlatmak istedim. Ki çok kısa sürede de çok ciddi yükseliş gördük. E, bu arada benim bu iki tane biriktirmek istediğim hisselerimden bir tanesi Ereğli Demir Çelik, bir tanesi de Tüpraş'tı dostlar. E, şimdi Ereğli Demir Çelik'te hikaye var demiştik dostlar. Bir de Fed'in faiz kararları, artırım kararları emtia bazlı olan hisseleri çok fazla baskıladı dostlar. E, geçen enflasyon verisi geldi Amerika'da ve oldukça da beklentilerin altında güzel bir veri geldi. Bunun üzerine yine Fed faiz kararını açıkladı. sıfır nokta yetmiş beş arttırıyorlardı biliyorsunuz. sıfır nokta elli baz puan arttırım kararı aldı. Ama e, Fed'in buradaki yapmış olduğu en kötü e, şeylerden bir tanesi de daha sonrasında yapmış olduğu açıklama. İşte e, faiz arttırımlarına devam edeceklerini, işte oranlar iyi gelirse ona göre e, seviyelerde arttıracaklarını, hani faiz arttırım oranını düşürseler bile faiz indirimi diye bir e, gündemlerinin olmadığından bahsettiler. Hedefledikleri e, pozisyona gelene kadar, yani enflasyon onların e, beklentisiyle iki, iki küsürlere, işte iki üç aralığına gelene kadar faiz arttırmaya devam edeceklerinden bahsettiler. E, bu biraz şahin bir açıklama oldu ama işte e, faiz oranlarında düşür, hani oran olarak düşüreceklerini söylemeleri de biraz güvercin oldu. Şahin güvercin karışık bir açıklamaydı. Yani e, açıkçası piyasalarda bunu çok fazla olumlu algılamadı diyebiliriz. E, yurt dışı borsalarında da yine kripto paralarda da e, ufak yükselişler oluyor gibiydi. Daha sonra e, sert düşüşler oldu yine. E, çok şahin konuşmamaları gerekiyor. Yani e, kararlarını alıp yollarına devam etmeleri gerekiyor. Açıkçası e, çok fazla faiz arttırımı da e, ülkelerini resesyona sokacaktır. Bunu herkes bilir. E, ben çok fazla bir faiz artışı e, durumuna gideceklerini düşünmüyorum. Daha önce de videomda belirtmiştim. İşte e, faiz arttırımlarındaki azalma ya da tamamen e, faizlerin arttırılmasındaki durma durumlarında bu tarz hisseler, özellikle bizim borsamızdaki Tüpraş gibi, Ereğli gibi hisseler bu durumdan nemalanacaktır dostlar. Ereğli Demir Çelik e, zaten biliyorsunuz ki borsanın en değerli hisselerinden bir tanesi. Tüpraş da aynı şekilde. E, benim de elimde mevcut olan hisselerimde. E, ben işte bu faizin arttırımlarının sonuna gelineceğini ve daha sonra da e, faiz indirimlerine de geçeceklerini düşünüyorum. iki bin yirmi üç yılında e, ortasında olur, sonlarına doğru olur. Faiz indirimi gibi bir durum gündeme geldiğinde özellikle bu hisse senetlerinde çok fazla yükselişler görebiliriz. Bu arada Ereğli Demir Çelik'in elinde çok fazla stokları var. Öz kaynaklarının belli bir kısmı stoklarından oluşuyor. Olası bir demir cevheri fiyatlarındaki artışla e, ciddi anlamda elindeki stoklardan bile kar elde edebiliyorlar. E, keza e, Tüpraş da aynı şekilde. Bu sebeple bu hisseleri iki bin yirmi üç yılında e, potansiyeli olduğunu düşünüyorum. İyi de potansiyeli olduğunu düşünüyorum. E, Tüpraş mesela dört yüz otuz dört yüz yirmi seviyeleri tekrar yatırımcılarına fırsat verdiği seviyeler gibi geliyor bana. E, bu seviyelerden, bu fiyatlardan hisse mi alınır diyenlere e, ben çok fazla takılmıyorum. Çünkü hani yüz doksan sekiz lirada da millete kitlediğimizi söylüyorlardı. Ama ben böyle düşünmüyorum. Bir hisse senedinin bir ederi vardır. Eğer ki hisse senedi ederinden daha pahalıysa, e, F K'sı uçup gitmişse, örnek veriyorum piyasa değeri, defter değeri, e, çok fazla artmışsa bu tip hisselerden ben genellikle uzak durmayı tercih ediyorum. Yani temel verileri sağlamsa, kökü sağlamsa, yatırımları varsa, e, ve geleceğe dair planları varsa, bir hikayesi varsa o hisse senetlerinde, e, açıkçası aldığım fiyatlardan hiçbir şekilde çekinmiyorum, korkmuyorum. Özellikle Tüpraş'ta çok fazla yükseliş bekliyorum dostlar. Yani Tüpraş önümüzdeki yıl içerisinde yılın sonlarına doğru iki bin liralara kadar zorlayabilir gibi geliyor bana. Bunlar tabii benim öngörülerim, düşüncelerim dostlar. İncelediğim kadarıyla e, analizim, yani kendi fikirlerim bu demek değildir. Tüpraş iki bin lira olacak. Belki iki yüz liraya düşer dostlar. E, borsada iniş de var, çıkış da var. Bunları unutmayalım. E, geçen biz e, borsanın sert yükseleceğine dair video yaptıktan sonra bir gün sonra düştüğünde hemen bana yorumlar geldi. Hani sağ olsunlar kötü bir şey yazmamışlar. Hani e, ama işte bilemediniz, e, Ekrem İmamoğlu'nu tahmin edemediniz gibi yorumlar gelmiş. Tahmin edemezdim. Çünkü hani ben böyle sert bir karar beklemiyordum dostlar. E, bir de siyasi sebeplerden dolayı borsanın aşırı bu şekilde tepki vereceğini de düşünmüyordum. Ama borsa tepkisini göstermiş oldu. İşte borsada böyle şeyler var. Hiç her şey güllük gülistanlıkken de aynı satışı borsa yiyebilir. Çünkü e, burada hani bir sistem var. Bu sistem e, bir anda işte silkeleme hareketleri de yapabiliyor. İnsanların ceplerini boşaltma operasyonları da yapılabiliyor. Manipülasyon da yapılıyor. Spekülasyonlar da yapılıyor. Borsa çok da hani böyle e, basit, kuzu kuzu bir yer değil. Kurtların olduğu bir yer. E, burada sabırlı olup doğru seviyelerden hissemizi almışsak, güveniyorsak e, doğru zamana kadar beklememiz gerekiyor dostlar. Ben Ereğli ve Tüpraş'ı iki bin yirmi üç yılında da elimde tutup biriktirmeye devam edeceğim. Elimde imkanım oldukça dışarıdan tasarruf yapabildiğim kadarıyla bu hisselere eklemeler yapıp biriktirmeye devam edeceğim dostlar. Buradan sizlerle paylaşmak istedim. Hepinizi seviyorum. Videomuza ilk defa denk gelen kardeşlerimiz varsa kanalımıza abone olup bildirimleri açıp bizlere destek olabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.